Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz ve ben YouTube Life'da bayağı bir kastım bu arada. Ee, söyleyeyim şu an orası kapalı ve hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, ben bu kadar param var, bu kadar abonem var. Bayağı bir geliştirdim kendimi. Şimdi ilk önce evimize bakalım ve sonra ev alacağız. Çünkü bir bin param var. bir milyar artık kaçsa. Yeni ev alacağız gökdelen. Arkadaşlar evim böyle, plaketler burada. Hepsini aldım. Şimdi bunların ilk önce şunu nasıl yapalım? Ev alalım. Ev, bunları silelim. Yok, silmeyeceğiz herhalde. Ev alalım ilk önce bir. Evet. Vallahi daha iyi bir şeyler alabilirim ama ev almakla ev almak istiyorum şu an. Of, bakalım ne alacağız. Ve bunu. Diğeri kaç? bir trilyon kasmam tabii ki de. Arkadaşlar bunu alacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir ev. Yani çok güzel bir ev aslında. Alıyorum. üç, iki, üç, iki, bir. Hayırlı uğurlu olsun. Al. Evet arkadaşlar, şu an evimizi aldık. Evimize girelim. Bakalım bütün her şey bu evde mi? Hiçbir şey yüklemedim. Evet arkadaşlar, bu ev bu boş. Gökdelene bakıyor. Pardon, denize bakıyor. Şimdi buradaki ev, buradaki ne varsa sileceğiz. Buraya daha güzel bir yer yapacağız. Aa, bekle. İlk önce şurayı kaldıracağız değil mi? Kaç paramız kaldı? kırk üç milyon. Hı. Evet. Buna al diyoruz. E. E benim plaketlerim herhalde buraya eklenmişti, bilmiyorum arkadaşlar. Eklenmiştir yoksa ben bittim. Şimdi ilk önce güzel bir yer seçelim bunun için. İnşa. Hoppa. Nereye seçsek? Şöyle kapı yanı mı olsa ya? Böyle mi olsa? Yok, böyle bir güzel olmaz. Cam arkası desek yok. Şöyle manzara arkası. Şöyle şuraya açalım aynen. Böyle kuralım. Çok arka mı? Yok. Şöyle biraz öne gelsin, plaket koyarız. Şuraya şöyle diyorum. Buraya oldu ve bilgisayarım falan buraya gel şimdi. Bunun arkasına plaket koyacağım. Dekorasyon diyorum. Aynı evdekini yapacağım. O demin eski ev vardı ya. Onun çok benzerini yapacağım. Buraya bir kaktüs koyalım. Şu kaktüs. Evet, buraya koydum.
Şimdi bu kaktüsten başka ne koyabilirim? Şunu koyacağım. Evet, bunu da koydum. Eksi üç yüz. Bakalım. Şundan koyacağım. Bir tık daha geri alayım. Evet, yer var. Ben niye geri alayım? Bir saniye, şunu kaldıralım. Buraya ekleyelim. Şuraya ekle. Ya. Eklemiyor ki. Bak şuraya gelmiyor. O zaman mecburen burası yapacağız. Evet. Bunu yön yerleştireceğiz. Bence bunun arkasına da dizelim. Buraya öne de koyacağız. Dekorasyon. Neden koyalım? Bundan koyalım. Evet diyorum. Arkadaşlar plaketlerimizi şimdi sırayla buraya dizeceğiz ama ilk önce başka dekorasyonla yapacağım. Eğlence diyorum. Buradan şu eğlenceyi seçeceğim. Eğlence makinemiz burada dursun. Yok. Buraya yatak gelebilir. Şuraya şöyle dursun. Evet. Şöyle. Evet, buraya bir yer koydum. Şimdi bundan bir tane daha koymayacağım. Koltuklar. Şu koltuktan koyayım ben şuraya. Yok, manzara baksın yine. Ama yok, televizyon karşı olsun. Çevir. Bak şuraya şöyle koyacağım. Şuraya karşısına da televizyon koyacağım bir tane. Bunlar ne ya? Bunları geç. Biz şey koyacağız. Buzdolabı da koyacağız. Buzdolabını şuraya koyalım. Benim eski buzdolabım neydi ya? Şunu koyacağım. Nereye koyalım? Şuraya yakın bir yer olsun. Şuraya koyalım. Şuraya.
Ha, buraya. Oldu. Buzdolabını da buraya koyduk. Şimdi ee, bakalım. Yatak koymadık. Yatak koyacağız şuraya. Yok, yatağı nereye koyacaktık ya? Yatağı şu kenara koysak desek. Yatağı şuraya koyalım. Bu güzelmiş. İyi. Burası iyi mi? Çok gidiyor ya. Buraya koydum. Tamam. Şimdi eğlence koyduk, buzdolabı koyduk, yatak koyduk, dekorasyon koyduk. Yer koymayacağım, masa koymayacağım, koymadım. Masa koyalım şuraya. Yok ya, masa koymayalım ya. Masa önemli değil ki, boş masa. Masa koymayacağım, koltuk koydum, raflar. Rafa da gerek yok o zaman. Dekorasyonlardan ben bir televizyon seçelim. Televizyon seçelim dört binlik. Yok. Tam duvar karşılayacak. Koydum mu? Koymadım. Koydum. Heh. Buraya böyle koydum. Şimdi arkadaşlar şey koyacağız. Hmm, her şeyi koyduk değil mi? Plaket koyacağız. Hop. Mobilya. Dekorasyonlar değil. Ha, bunları koyduk değil mi? Koltuklar. Ben bunları niye koydum? Neyse boş ver. Bunları satamıyor muyum? Boş ver, bunlar kalsın. Bir şey koyacağız şimdi. Ee, ödüller diyorum. Buradan play buttons diyorum ve bir sürü butonum burada. İlk önce buradan başlıyorum bunu. Evet, bunu koyduk. Bunu koyuyorum. Bunu koydum. Diğerini koyuyorum. Hop, bunu koyacağım. Bunun bir önüne koyacağım. Evet. Şimdi bir önüne koymaya başlıyorum. Çok da play butonum yok zaten.
Bunu buraya. Evet arkadaşlar, devam edelim ödülleri koymaya. Play buttons ve bunu koyuyorum. Koyduk. Şimdi tekrar koyuyoruz. Bir tane daha var, sonuncusunuz. Mesela ben videosunu da bayağı bir kastım ama neyse. Şimdi arkadaşlar böyle bir play butonum yeri mi oldu? Şimdi önde hemen yatağı var. Şimdi çıkalım. Ee, şey gelmiş, robot falan gelmiş. Hemen onunla katılacağım da. Ben buna birazdan girerim. Gruba katılmıştım diye hatırlıyorum. Evet, şimdi buradayız. iki yüz on canı var ve üç kişiyiz şu an. Başlıyor. dört, üç, iki, bir. Ben bu arada arkadaşlar bunu hiçbir şekilde oynamıyorum. Bir kişi daha geldi. Öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi ben bunu hiç oynamıyorum. Bir de gruba özel varmış. Bu ne abi? Ben girdim. Play Studios'a girmedim lan ben. Neyse arkadaşlar ben bir girip gireyim o Play Store'a, Play işte neyse Play Studios'a. Evet arkadaşlar Play Studios, Studios'a başladım. Katıldım. Giriyorum hemen. Evet, burada günlük ödül varmış. Tamam. Aldım. Bu ne abi? Bu kadar mı yani? Bu kadar mı ya? Bu ne lan? Allah'ım yarabbim. Bura kesin var ya, burada bir şey vardır. Kazılıyordu burası. Çünkü böyle yapmazlar. Neyse. Bu kadar mıydı ya? Hiçbir şey yokmuş. Buraya demişler ki şöyle bir şey yapalım, gruba katılsınlar demişler. Neyse arkadaşlar şimdi. Ee, kasalım. Yiğit'e para geliyor lan. B olduğunda bu kadar para vermiyordu bana. Neyse şurada kasayım biraz. Ben böyle kasıyorum. Hep daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar geliştirmelere girelim. Neler var? Evet arkadaşlar şimdi gel evet geliştirmelere girdim, bakalım ne var. Ben bunu da alabilirim. Bunu alırım birazdan. Evet, şu beş B'lik olan bunu istiyorum ben ya. Dur bakayım.
Hepsini almış. Bu iki milyonlu almış. on dört milyon, yüz seksen milyon, beş. Ya şu çok güzel ya. Ben bunu nasıl alacağım ama bilmiyorum. Bence ilk önce bunu alayım. Bekle, ben yüz seksen milyon kasalım hemen. Buradan kasalım, yüz seksen milyonlu alalım. Evet, flash başladı. Flash. Flash. Flash hızında kasıyoruz. Evet, kasın. Bu kadar hızlı kastım. Hemen alalım. yüz seksen milyonumu verdim. Kasa kasa gidelim hep. Çok güzel veriyor lan. Niye bu kadar rahat para kazandırıyor şunlar, anlamıyorum. Telefonlar. Ya benim telefon da öyle. Doğru lan, burada bizim evdeki. Sprinte basılmıyor. Neyse, şimdi evimize girelim. Evet. Bilgisayarımız geldi. Ama yan olmuş. Ben bunu çevirelim. Ee, inşa. Bir tık daha gelsene. Bir tık ileri. Gelişme dersek. Aa tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Bu ne yapıyor ki? Yeni bilgisayar aldım, evet. Daha fazla para mı veriyor bana? Bilmiyorum. Bakalım acaba. Bayağıdır oyunu oynamadığım için bu yedinci bölüm. Bir tane daha tıkladım. Bu sefer olmadı. Neyse. Evet, şu an yükleniyor. Yüklen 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 yüklen. Bakalım daha fazla para mı verecek? Aa, open. Pet açtım. Cat çıktı. Common. Pep diyelim. Ne yapıyor lan bu? Adam trade atıyor. Aa evet, fazla para verdi gibi. Baksana. Neyse, şu peti kaldırayım ben ya. Bu kötü. Beğenmedim. Ne yararı var ki bunun? Allah Allah, ne yararı var acaba?
Neyse. Şimdi başka ne yapacak ne işimiz var ki? Şu an bir şey yok. Geç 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 geç. Başka ne yapacağım? Telefonlar diyelim. yüz on B yüz B tamam. Evet, para kasalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ben bayağı bir kastım dediğim gibi. Yine kasacağım. Yarın da yeni bir bölüm gelme ihtimali yüksek arkadaşlar ve ee,